Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, Ark'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Malum gördüğünüz gibi e, green screen olayına giriş yapalım dedik. Bir değişiklik olsun dedik. Ondan sonra beğenirseniz seviniriz.
Aynen.
Devam ediyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Arka kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda tabii ki var.
Yeppa, hello. Yalnız
Böyle şeyler güzel olacak ama ha.
aynen aynen güzel olacak, güzel olacak ya. Dur bakayım. Ee, ben şuradan odun bizim var mı? Var. Tamam, fiber.
Yoksa kasayım ben.
Yok, şu anlık gerek yok kanka. Fiberi alayım şuradan. Şimdi bu ne isteyecek? En son şeyde kalmıştık e, arkadaşlar. Bu dur bakayım. Aynen. İki tane sol lazım olacak. Ee, çatıyı yapıyorduk. Şöyle güzel bir şeye benzesin istedik. Sola doğru yatay. E, ha burada. Korktum bir an, göremedim. beşe basalım. Bunu böyle koyacağız abi.
Bakayım. Aynen. on numara on.
on on on.
Ha, işte burası böyle bir acayip ya.
Bak ona ona ne yapacağız biliyor musun? Ona ne yapacağız biliyor musun? Sen level kaç oldun kank?
Ben level kaç oldum? dokuz.
dokuz mu oldun?
Aynen.
Peki o zaman sana sorumu soruyorum. Ee, tahta e, şey tavan araştırman lazım. Tahta tavan. Tahta tavan buralarda olacaktı.
Tavan
Buralarda olacaktı, bir saniye.
level onda diyor ya.
Tahta tavan level on mu?
Aynen.
Aa, yo bakayım. Aa evet. Şey roof'u diyorsun değil mi?
Aynen level on diyor.
Wooden roof.
Aynen. Bende gözükmüyor. Unknown yazıyor da.
Aa,
Ama tahmin şe- şeklinden anlıyorsun zaten. Abi silah milah var baksana şu sol tarafta level on için.
aynen aynen.
Gece oldu yine. E ne yapacağız şimdi?
Şey düşünüyorum acaba. Aa tamam. Buradan böyle böyle yan yan gelecek çatılar. Burayı böyle tek şeyle kapatacağız. Gece oldu abi, gamayı arttırın demiş arkadaşlar. Gamayı arttıralım abi.
Aynen.
Gamamız nerede burada?
Gamayı arttırdığımız zaman bir dakika bakayım. Option'da mıydı bunlar?
Ya söylemişti biri de.
Option'daydı galiba değil mi gama?
O ne oluyor abi? O ışıklı e, şey olmasını mı sağlıyor hani? Daha çok ışık
Aynen de.
mevzusu mu? Nerede?
Ah, gamayı bulamadım.
Ben de bulamadım.
Şimdi hacı level atlamaya bakacağız.
Nerede?
Gel. Gel. Level atlamamız lazım.
O zaman şey, avcılık mı? Aç şunu.
Aç şunu lan.
<laughs>
Ya oğlum yapmayacağım diyorum. Yapmayacağım. Yapmıyorum. Koysun.
Abi çok karanlık.
Anasının avradı sis falan var galiba ya. Birbirimizi kaybetmeyelim.
Aynen.
Agalar kusura bakmayın, gama yok. Gama bulamadık. Ee, evimizi kaybetmeyelim.
Yok. Yani gece bir de abi ne yapacağız? Şimdi ağaç mı keseceğiz? Söyle, ben de bir şeyler yapayım.
Aynen aynen gel ama birlikte gidelim. Hani birlikte toplu ağaç bulursak şey yapalım.
Tamam. Tamam.
Fazla hani ayrılmayalım kanka, biliyor musun? Hani sıkıntı olmasın sonra. Ee,
Tabi tabi. Yalnız karanlık olunca altmış F P S oluyor oyun.
aynen öyle bir bokluk var tabii. Şu aradaki bütün ağaçları bence keselim. Sen aşağı mı atladın? <laughs> Öyle gözüktüm ben de bir an.
Yo.
<laughs> Bir an.
<laughs> Çok düşündüm de baktım çok yüksekmiş.
Bunları komple ye ya. Bunları ye. Komple ye bunları ya. Bunları ye abi.
Tamam. Geç mi lazım, wood mu lazım?
Wood wood. Ya, wood lazım. Oh.
Abi bana niye bana vurdun ya?
Sana mı vurdum?
Arada geçirdin bana.
Harbi mi lan? Özür dilerim.
Aynen.
Özür dilerim. Flint'in var mı hiç yanında la? Neyse. Şuradan bir daş.
Flint mi?
Şu daş var mı burada bir yerde? Daş daş.
Aa çıktı Flint.
Aa burada daş.
Flint iki tane mi?
Da, daş var daş. Daş daş. Ah gel tamam. Şeyi tamir edeceğim de baltamı. Ondan.
Ha. Bunu ben götürüyorum.
İyi be kanka. Vallahi level on ol canımı ye ya. Vallahi billahi.
Oluruz, sıkıntı yok. Eksik atalım da be. Bol bol.
Aynen.
Abi
Benimle aynı ağaca gelmek senin suçundu kanka. Bana bok atma şu an.
Abi sen, seni görmedim ki ben ama.
Şu an bana şu an bana bok atamazsın.
<laughs> Ben seni görmedim ama.
Şu an şu an ben haklıyım. İlk defa ben haklıyım A Q.
Bak itiraf etti gençler, görüyorsunuz değil mi? İlk defa dedi.
Oğlum sen de hiç haklı değilsin. Hep haksız taraf biziz aslında.
<laughs> Edebiyat ya.
Ben sağdaki ağaçlara gidiyorum ve ağırlık çöktü. Süper. Neden böyle? Neden? Oo, struktur.
Bende ağırlık yok. Ben gidip bırakmaya gidiyorum bunları.
Ay tahtadan ne yapabilirim ona bakıyorum şu an.
Ben şu taşı yok ederim ya. Tam yol üstü. Gel birlikte kazalım. Ve biraz stone da lazım.
Inventory.
Paso flick çıkıyor.
Ya ben neden bu kadar çabuk doldum onu merak ediyorum.
Abi ben çok yoruldum.
Üzerimde de hiçbir şey yok ki benim. Üzerimde de hiçbir şey yok ki benim.
Yoruldum şu an.
Ya abi üzerimde hiçbir şey yok ki benim. Neden bu kadar? Hani ne ağırlık yaptı bana?
yüz tane odun var mı? yüz tane odun var mı?
Aa bu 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 ağırlık yapmış. Pardon hocam. Pardon hocam. Bu drop diyelim. Bu dört kilo yapıyormuş. Ama yine ağırım ben. Niye ağırım? Abi.
<laughs> Abi ben kim?
Aa burada yüz odun varmış amık. Niye söylemiyorsun?
Bak ya.
yüz odun varmış abi üzerimde.
Ben e, skill'leri ben neye verdim biliyor musun?
yüz elli odun.
Ağırlığa verdim. O yüzden ben yüz yirmi kiloya kadar taşıyabiliyorum.
Gel bir de beni taşı kanka. Arkadaşlar şey demiş işte. Yok e, neymiş efendim? E, çok e, noob oynuyormuşuz. Evet noobuz abi. Noobuz yani. Siz ne bekliyordunuz? Ne bekliyordunuz yani?
Kaç tanesi yardımcı falan olalım demiş ama biz kendimiz çözeriz ya.
Bilmiyoruz. Ya ha ha. Ya aynen şimdi abi yardımcı oldun ettin diyelim yani. Abi arkadaşımız hani ben e, aynı cevabı verdim. E, yanlış anladı herhalde. Yanlış anlamasın, anlamayın a- arkadaşlar. Hani olay şu. Ee, hani kendi yağımızda kavrulalım yani. Olay bu.
Aynen.
Olay tamamen bundan ibaret. Yani bilmiyoruz evet. Ya de, bir, biri bir, bir e, geveze arkadaşımız da şey demiş. E, yok işte millet şey yapıyor. E, oyuna başlar başlamaz hemen hayvan yapıyor. Aga biz daha level bu Mert level dokuz ben on bir. Şimdi bu level'la kaç tane hayvanı sen e, evcilleştirebiliyorsun arkadaşım? Bilip bilmeden konuşmayın abi.
Değil mi?
Hani burada bir şey sunuyoruz size. Yani saçma sapan boş boş şey saçma ba- yani aklınıza gel geleni sallıyorsunuz ya. Neyse.
Hayır bir de e, hayvan kasanların hepsi o serverda önceden oynayıp level kasmış insanlar zaten.
Aynen öyle. Aynen öyle hacı. Aynen.
Ya bizim biz yeni başladık. Başlar başlamaz kayıda girdik ha. Ev yapardık, şey yapardık. Sonra e, öyle başlayabilirdik ama aranızda yine işte e, bunları kendiniz mi yaptınız diyenler her türlü çıkardı yani. Türk server olduğu için adminlerden yardım aldınız vardı.
Aynen hocam. Aynen.
O yüzden biz her şeyi göstererek yapıyoruz. Video dışında oynamıyoruz oyunu zaten.
Aynen öyle. Bizde lamicimi yok hacı, hacılar bacılar. Yani biz ne yapıyorsak görüyorsunuz yani. Bu kadar basit. Yani eksisi yok, artısı yok yani. Gördüğünüz şey yani bu yani. Şimdi abi şuraya narkoberileri de koyalım.
Aynen.
Evet hocam. Senin acilen e, level atlaman gerekiyor.
Kaç level istiyor? Ee, yetmiş beş kalmış.
Kaç?
X, üç yüz yetmiş beş X kalmış.
Oo az, az, az mı kalmış?
yirmi beşi doldu diyebiliriz.
Ya lol yani.
Hayvan kesersek level atlarız.
Gel gel, hide bulmamız lazım. Hide, hide'a çıkıyoruz.
Aynen.
Gece gece tam zamanı.
Bak şurada bir tane var, indirelim gel.
Onun var ya, bak şimdi tecavüz sahneleri yaşanacak burada.
Ya da şu kaplumbağayı mı kessek? Gel bir bakalım kaç level. kırk dört bu.
Kaplumbağayı kırk dört mü?
Aynen.
Hmm, anlıyorum. Siktir et gel ya, buna dalalım biz ya.
Burada bir eleman bunu kesmişti.
Buna dalalım biz hacı. Bak buna da götten götten vuruyorsun kanka. Bunu bu yüzüyle kafasıyla ısırıyor. Tamam mı? Bak şimdi. Bana vurmamaya dikkat et, biliyorsun zaten.
Ha tamam.
Bu su bug'ı ne lan?
Hadi. Ne oldu?
Su bug'ı var.
Hani su bug'ı mı?
Dur bakayım. Dur. Neyse dalalım şuna gel. Kuyruğuna kuyruğuna böyle götüne götüne. Kıçına kıçına.
Tamam.
Bir, iki, dönme lan.
iki, üç.
Bir, iki, üç. Dönüyor dönüyor dönüyor, döndürme. Döndürme kanka. Koş. Koş direkt. Bak sana çok vuruyor.
Aynen canım azaldı. Öldü öldü.
Öldü öldü.
Heh.
Bu kadar bu kadar. Keratin ne lan?
dört tane hide çıktı bana sana.
yedi hayt. Tamam güzel. Sana
Abi bak hide istiyorsan pickaxe de kaz yaratıkları.
ciddi misin?
Aynen.
Tamam güzel.
Balta et veriyor. E, şey hide veriyor.
Ee, canını biraz toparla kanka.
Yalnız benim
Şunu da keselim.
ben şuradan deri toplayayım ama. Aa ben attırdım abi. Onu da alayım da gübre yaparız.
Ya o olayı da öğrendim ben ya. Buradan su çekeceğiz.
Borular falan.
Yuk- yukarı su çekeceğiz. Tam önümüzde göl var Allah'tan ha. Yukarı su çekeceğiz.
İyi de boruları patlatmasınlar.
Allah bilmiyorum, bakacağız. Bu level oha yüz sekiz, selamun aleyküm. Yok mu burada başka? Sansarlar nerede? Nerede bu devlet?
Sansarı var ya, istemeyiz sansar gelir.
Aynen ha. Aa bu. Hedef bu kanka. Hedef iki bin yirmi üç gel.
Neredesin?
Oğlum niye k- takip etmiyorsun ki la beni?
Abi ben yemek toplayacağım dedim ya sana canın istersin diye.
Dümdüz gel. Dümdüz görüyorum ben seni. Dümdüz gel.
Gördüm gördüm. Tamam geliyorum, gördüm.
Bak bunun bunun ağzına yüzüne vereceğiz. Bunun götüne götüne vuracağız dümdüz koşsun diye. Suya doğru, anladın mı?
Tamam.
Hadi. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Aha.
Oo.
Bana da geçirdin ama şey lan kanka abi. Pickaxe'le. Oha, bunda tabi et ağırlıklı geldi ha.
Aynen.
Kaç et, kaç et var?
Kaç et var? Vallahi bakayım. Bende otuz yedi tane et oldu baba. Bomba.
Bende de yirmi beş tane oldu.
Tamam. Ne?
otuz kaç tane? Deri kaç? on üç bende.
Bende yirmi iki. Sana yatak yaparız artık. Bu arada...
Aa sansar sansar.
Aa! Sansar. Soktum sana şimdi boruyu. Sordum soruyu, soktum boruyu. Ha? Orospu. Şerefsiz.
Abi attırdın sen.
Bunlar bunlara bunlara çok gıcık oluyorum yemin ederim, bunlar tam bir fahişe insan ya.
Onu da aldım ben. <laughs>
Sen kaçtın baba? Level yüz sekiz, seninle uğraşmam ben.
Sansarlar değil mi? Hadi eve gidelim. Et var mıydı evde?
Tamam, eve kaçalım.
Bozuldu değil mi etlerin hepsi?
Aa, bakayım. Maalesef ki bozuldu.
Evdeki etler bozuldu mu diyor.
Evdeki etler de bozulmuştur diye düşünüyorum.
Sendekiler bozuldu mu şu anda? Oh.
Abi sen neyi kastediyorsun ya?
Evdeki etleri diyorum ya.
Ya bozulmuştur.
Ben şu sen attırdın ya.
Nerede lan bizim ev? Aa buradaymış.
Abi lag mı oldu, bana mı öyle geliyor?
Oldu oldu da düzeldi. Abi ol, olmuş bayağı bir lag olmuş. Beni bildiğin bayağı bayağı geri attı beni yani.
Bayağı bir lag oldu. Aynen.
Senin bayağı level'ı yaklaşmış olması lazım.
Aynen, neyse ben bir şimdi ateş yakacağım.
E, Etlerin hepsi hepsi bama güme olmuş. Sen yakmadan ben yaktım valla. Bak bunu al, bunu koy.
Şimdi buradan çıkayım. <sighs> Atalım şu kömürleri. Senin level ne durumda?
Ee, az kaldı diyebiliriz.
Ne kadar az?
Ve
O zaman craft yap.
ne bileyim işte üç yüz doksan altı eksi kaldı.
Bu arada bir yatak yap dedi. Yatak burada yok. Yatak, yatağı araştıracağız mı acaba?
Tulum var. Tulumu yapabiliyoruz sadece.
Tulumu anladık da. Anladık da yani. Oo, güncelleme geldi ya. Ee, beyzbol sopası gelmiş kanka.
Harbi mi?
Wooden Club diye. Ama araştırmamız gerekiyor işte. Anlıyorum.
Araştırabiliyoruz mu biz?
Şu an gerek yok ama.
Abi fiber falan kalmamış hiç ya.
Ya hacı onlar onlar kolay iş ya.
Ben toplayayım mı biraz? Hem gelir.
Ya sen istiyorsan takıl ya. Ben şu şeye bakıyorum. Yatak olayı, yatak, yatak, yatak deyip duruyor herkes.
Yalnız kendi fiberin varsa şapka da yap.
Ya şapkayı geç de. Yatak nedir abi şimdi?
Armor, armor veriyor abi, armor.
Ya versin de. Ben yat yatakla ilgileniyorum şu an. E abi.
Inventory. Hide'ları buraya mı atıyorduk ki?
Abi abi yatak diyorlar da level'ımız yüksek değil. Yatak yatak deyip sonra oynayamıyorsunuz diyorlar. Yani
Ayıptır, günahtır.
ayıp ayıp günah günah. Ay. Umarım istediğim gibi olur yani tam böyle mesine gider şeyler.
Sen bir et falan al. E ben çiğ eti abi sana atayım. Ben şey toplayacağım ya. Al abi arkanda.
At kanki.
Ben şu bizim etrafımızdaki şeyleri toplayayım mı hemen?
Ya topla topla.
Oo ne fiber kastım biliyor musun? otuz otuz iki fiber.
Yemin ediyorum sen fiberi ayrı sevdin ya.
Bizim çalılık vardı, duruyor mu? Aa çalılık gitmiş.
Onu ben topladım ya. Sen yat, e, tulum yapsana öleceksin gideceksin bak.
Nasıl topladım?
Şu tulumunu yap gel geri dön yap şu tulumunu.
Tamam.
Gel.
Ayıptır be. Suratıma kapattı adam. Kapı işte sapı dedi. Makro, Mejo, Steam, Tinto.
O değil de bu evi bir türlü tamamlayamadık be amına ke.
Aynen aynen. Bir güya öbür bölümde tamamlayacak.
Amuake yani. Yani harbiden bir bölümde tamamlayacaktık sözde de neyse. Bu kadarı bile kafi. Bakalım nelerimiz var, nelerimiz yok, neyimiz eksik. Sen şu level'ı atsan da artık.
Az kaldı az. yüzde ellisi tamam bile. Şimdi sabah olsa
yüzde ellisi tamam bile diyorsun da kanka.
fight'a gitsek.
Yani senin daha level atmana çok var be A Q.
Abi ne yapabilirim?
O ona göre söyle işte. Ayrıca bu kömürü buraya koyan zihniyetin ben saygılar abi. Level atmak için craft yap. Bir şey, ağaç kes, bir şeyler topla. Şu level'ı atla da şurayı tamamlayacağız kanka.
Tamam abi de tamam işte yaptım.
Crack. Genel craft yapsan daha çabuk.
Yapıyorum işte şey toplamaya.
O, o olduğun yerde craft yap. Paso balta yapıp şey yap. Salla. Bu ben topladıkça yap dedi, dedim ama bizim yani malzemelerimizle yapma. Ya da kanka ya da kanka şey yap.
Saygılar abi.
Mesela balta yap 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 koy buraya mesela ne bileyim.
Bir yapayım en mantıklısı spear. Hem kırılıyor ya ikide bir.
Spear yap aynen, spear yap aynen. Tertemiz. Ah,
Taşlardan almak lazım. Ben biraz teç kasayım, saman kasayım.
aynen.
Saman yok hiç.
Aynen. Stretch mühim. Stretch şart. Neden? Buradan da biraz stretch'i alalım abi.
Eğer sen de şey yaparsan, bak mesela ben aldığım eksleri seninle paylaşıyorum burada.
Yapıyorum.
Sen
Yapıyor. Görmüyor musun oğlum? Yapıyorum.
yok bana geldiği gözükmüyor da.
Üstte gözüküyor.
Bir için fiber ve wood lazımmış. Onları da halledelim.
Şu maviliğe gidiyorum abi.
Mavilik.
Daha inmemiş.
Eh, ne atlayıştı be. Yemin ediyorum uzun atlama gibi. Yalnız bu bölüm çatıyı çakmamız lazım. Mavilik nerede ya? Ha, bu ta dibimdeymiş. Ben de geleyim mi?
Yo kanka, level atlamaya bak sen. Hani bir şeyler yap hep. Bir şeyler craftla.
Tamam, spear yapıyorum şimdi.
Oo, narko seed buldum, çok güzel.
Wood istiyor. Ben bir sürü wood kasayım.
Topla şunu dostum. Niye toplamıyorsun?
Abi susadım.
Kalbimi kırıyorsun.
Hayır, öleceğim, öleceğim.
Topla canım.
Öldüm, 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 öldüm.
Ay, topla bebeğim. Ne öldün oğlum?
Öldüm. Böyle bir ölme yok. Koşuyordum. Ufacık eğim var ya abi.
Aa, level yirmi beş. Öldün mü?
Aynen öldüm.
Abi nasıl ölüyorsun ya?
Abi böyle ölme tarzı yok ama yemin ediyorum bak böyle ölme tarzı yok. Susadım, koşturuyordum. Ee, şey var ya suyun olduğu yer hani.
Cidden ilginç adamsın kanka. Valla beni ilgilendirmiyor. Kendin geleceksin sonuçta yani. Loot'unu kendin kaybettin. Valla karışmıyorum ben. Çünkü bu üçüncü ölüşün kanka, hala öğrenemedin yani.
Aldım itemlerimi ya. Sıkıntı yok. Daha şu gereksiz itemler var, onları atacağım şimdi. Şu bilmem ne. At. Oha, hepsini attım lan.
Etlere bakalım. Ya abi her seferinde aynı bok. Mıç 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 mıç.
Yatak gitti, bir şey değil.
Aa kanka, hight'lar boşuna gidiyor yani her öldüğünde söyleyeyim. Ay, uyandırayım şimdiden.
Abi çok saçma bir ölme oldu. Burada eğim varmış aşağıya doğru, tamam mı? Koşuyordum. Adam kendi kendine zıplar gibi oldu. Düştüğü yer var ya en az üç dört metre yani.
I don't know bro. I don't know. Şunu yüz dedik, buraya koyduk treçi. Destroy item diye bir dalga yok mu ya? Bu nasıl bir oyun? Bu nasıl bir adalet arkadaş? Şunu... Aa, yağmur da başladı. Oğlum level at- atlamış olman lazım. Ben bile neredeyse level atladım ya. Yarıya geldim. Kanki. Kanka.
Bir dakika abi.
Alo.
Buradayım buradayım. Abi eve nasıl giriyoruz yemin ediyorum ben de aynıyım ya.
<laughs> Eve eve zıplayarak geliyoruz abi ya.
Ben craft yapıyorum da şimdi.
Neyse abi, burada bölümü bitirelim ya. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bugün bitiremedik evi ama bir dahaki bölüm inş bitireceğiz. Her şey Mert'te bitiyor. Bir, e, bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyoruz. Ve devam, devamı için Ark'ın daha fazlası için ve bize destek olmak için de videoyu beğenip paylaşırsanız seviniriz. Hoşça kalın, esenlikle kalın arkadaşlar.